Halk arasında kedilerin Mart ayında kızgınlığa girdiği bilinir. Fakat bunun asıl sebebi dünyaya düşen ışık süresiyle beraber dünyanın ısınması kedilerde kızgınlığı etkilemektedir. Kedilerde kızgınlığı etkileyen faktörler ışık, sıcaklık ve iyi beslenmedir. Işık kedilerde melatonin hormonu salgılatır ve melatonin hormonu da kızgınlığı tetiklemektedir. Yerleşim yerlerinde yaşayan ve evlerde yaşayan kedilerde sürekli ışığa maruz kalır, sıcaklığa maruz kalır ve iyi beslenme durumlarından dolayı sürekli kızgınlığa girerler. Kedilerin kızgınlık periyodunu azaltabilmek için ışık süresini azaltıp serin yerlerde tutulması kızgınlık periyodunu azaltır. Buna rağmen sürekli kızgınlığa giren kedilerde polikistik yani yumurtalıklarda kist ve tümör oluşumu da sürekli kızgınlığa girmesini etkilemektedir. Polikistik durumlarında hormonal tedavi veya kısırlaştırma uygulaması kesin çözüm olarak görülür. Kedilerin kızgınlık dönemini ötelemek için bazen hormon uygulanabilmektedir. Biz bu uygulamayı tavsiye etmeyiz. Çünkü hormon uygulamasından sonra meme tümörleri ve rahim iltihapları oluşabilmektedir. Kedilerin kızgınlığı vajinal uyarım sonucunda geçmektedir. Bu da ya çiftleşmeyle olur veya bir derecenin metal kısmıyla vajinal uyarım sağlandığında kızgınlık ötelenebilir.